Bak güzel kardeşim, sen şimdi o Instagram'da gördüğün o 15 saniyelik videolara aldanıp sanıyorsun ki sınır kapısından geçtiğin anda hayatına böyle sihirli bir değnek dokunacak, bütün dertler bitecek, her yer güllük gülistanlık olacak. Öyle mi sanıyorsun? Otur şöyle, otur da sana abin gerçeği bir anlatsın. Hocam, işte o hayalindeki pembe tablo tam olarak bu. Hani Hollanda'ya taşınan Zeynep Çetin'in de aklındaki manzara buydu. O bisikletle işe giden güler yüzlü insanlar, şirin kafeler ama işte o, işin vitrini. Gerçek hayat maalesef o kadar romantik değil.
Şimdi o sosyal medya paylaşımlarını bir kenara bırakalım da o fotoğraflarda anlatılmayan, o filtrenin arkasına özenle saklanan gerçeklere bir bakalım, ne dersin?
O kurduğun rüyanın ilk çatladığı an var ya, öyle büyük bir krizle falan gelmiyor hocam. Günlük hayatın o sıradanlığıyla, o en basit sandığın işlerle geliyor. Şimdi bak, bu slaytta asıl ilginç olan ne biliyor musun? Bunların hepsi kendi memleketinde belki yarım saatini, bir saatini alacak işler. Ama yurt dışında bunlar haftalarca, hatta aylarca süren, insanı canından bezdiren bürokratik savaşlara dönüşebiliyor. İşte bu da sosyal hayattaki o büyük kopuşu, o soğukluğu özetliyor. Alıştığın o spontanlık, o "hadi gel bir çay içelim" diyebileceğin samimiyet yok öyle bir şey. Herkesin elinde bir ajanda. Spontanlık bitmiş, sıcaklık bitmiş. Öyle canın sıkıldığında kapısını çalabileceğin kimse kalmıyor etrafında.
Ve evet, gelelim işin en ağır, en can alıcı kısmına. O hazırlıksız yakalandığın, insanın üzerine çöken o derin duygusal boşluğa.
Bir kere o gri gökyüzü var ya, o aylarca bitmek bilmeyen güneşsizlik. İnsanın ruhunu emiyor hocam, resmen emiyor. Mevsim hep sonbahar, hava hep kapalı, sabah kalkıyorsun gri, akşam yatıyorsun gri. Bir süre sonra nedenini bilmeden mutsuz olmaya başlıyorsun, sırf güneşi göremediğin için. İşin en kritik noktası da burası belki. Hasta olduğun, en savunmasız olduğun bir anda o yabancı sağlık sistemiyle boğuşuyorsun. Randevu bulmak zaten ölüm, bulsan derdini anlatmak ayrı bir dert. Ve bazen Polonya'da Semay Ahmet'in yaşadığı gibi işte böyle düşmanca, umursamaz tavırlarla karşılaşıyorsun.
İşte bu ödenen en ağır bedel bu. Ateşler içinde yanıyorsun yatağında, sana bir kap sıcak çorba getirecek, kapını bir kere çalacak kimse yok. Teknoloji var, evet, görüntülü konuşuyorsun ama sevdiklerinin ne iyiliğinde ne kötülüğünde yanlarında olmanın yerini tutmuyor. Baban ameliyat olacak, sen kilometrelerce öteden sadece bir ekrana bakıp kahrolacaksın. O çaresizlik, işte o çok ağır geliyor.
Bu duygusal yükün ötesinde yurt dışına taşınmak senin kimliğini, statünü ve parayla olan bütün ilişkini temelden sarsıyor, yeniden şekillendiriyor.
Basit bir fincan kahve. Turistken keyifle içtiğin o kahve artık ciddi bir bütçe kalemine dönüşüyor. Çünkü o tatildeyim kafasıyla harcarsan ay sonunu getiremezsin. Aynı güçlü para birimiyle kazanıp harcamaya başlayınca o kahveye verdiğin 4 euro boğazına dizilir adeta.
Belki de yutulması en zor lokma budur hocam.
Kendi memleketinde bir statün vardı, bir çevren, bir saygınlığın vardı. Orada ise bir hiç kimsesin. Her şeye sıfırdan, tanımadığın insanların arasında yapayalnız başlıyorsun.
O yüzden bütün egolarını bir kenara bırakıp sırf hayatta kalmak için memleketinde asla yapmam dediğin işleri yapmaya hazır olmalısın. Evet, bulaşık da yıkayacaksın, garsonluk da yapacaksın, ne iş olursa yapacaksın.
Peki, bütün bu tecrübelerden çıkarılacak ana ders ne? Daha bavulunu bile toplamadan önce bilmen gereken o asıl, o söylenmeyen gerçek ne?
Bu inanılmaz bir dayanıklılık isteyen bir yolculuk. Sağlam bir psikoloji ve güçtüğün zaman kimseden yardım beklemeden tek başına ayağa kalkabilme gücü, o titanyum gibi sabır yoksa ilk zorlukta un ufak olursun.
Sonuç olarak hocam, kaçmak bir kurtuluş değil, sadece tiyatro sahnesi değişiyor ama oyunculuk daha da zorlaşıyor. Bir dert yumağını bırakıp genellikle daha da çetrefilli olan bir başkasını alıyorsun. Ve o hayal ettiğin özgürlük bir bakmışsın ki en büyük yalnızlığın oluvermiş. Benden söylemesi.